Selam Redmaster, ne yapıyorsun burada? Birkaç gündür hep burada takılıyormuşsun. Bana arkadaşların söylediler. Hatta bana dün Mertcan söyledi. Evet öğretmenim, dün Mertcan'la beraberdik. Hatta biraz yazılı çalıştık. Peki benim gönderdiğim PDF'leri bitirdin mi? Çok az kaldı öğretmenim. Hemen hemen bitti sayılır. Redmaster, bence eve gitmelisin ve o soruları bitirmelisin. Ben olsam öyle yapardım. İşimi sağlam alırdım. Doğru değil mi bu? Çok haklısınız öğretmenim. Ben şimdi gideyim o kalanları da bitireyim. İşimi de sağlam alayım. O zaman görüşürüz öğretmenim. Bay bay. Redmaster, bir de dün Mertcan'a lan demişsin. Lütfen bir daha öyle şeyler söyleme. Lan deme Mertcan'a. Olur mu? Olur öğretmenim. Bundan sonra demem. Lan Mertcan, lan Mertcan, lan alt tarafı ben sadece sana lan dedim lan. Ben kötü bir şey söylemedim ki. Bunu kötü niyetli de söylemedim. Hemen gidip beni İbrahim öğretmeni ispiyonlamış. Mertcan'la bunu düzeltmem lazım. Yoksa her konuştuğumuzu gider İbrahim öğretmene söyler. Ama ben Mertcan'ı çok seviyorum. Kötü bir şey demedim ki. Sadece lan dedim. Neyse ben şu kalan soruları da bitireyim de işimi sağlam alayım. Daha rahat olayım. Zaten iki tane yazılı kaldı. Onları da bitireyim. Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Soru 1 ile başlayalım. 2520 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir? 2520 sayısını yazdım. Yanına bir tane çizgi çektim. Bunun ismi neydi? Bölen listesi ya da asal çarpanlar algoritması idi. Hemen 2'ye böl diyorum. 2'ye böldüğümüz zaman 1260, 2'ye böl 630, 2'ye böl 315, 3'e böl 105, 3'e böl 35, 5'e böl 7, 7'ye böl 1. Şimdi 2 sayısından kaç tane var? 2 sayısından 3 tane var. 3 sayısından 2 tane var. 5 sayısından 1 tane var ve 7 sayısından 1 tane var. Seçeneklere baktığımız zaman cevabımız, sonucumuz Bursa olur. Soru 2'ye bakalım. Yukarıda verilen sayılardan kaç tanesi 12 ile aralarında asaldır? 12'yi yukarı yazalım. 25 sayısı ile 12 sayısının ortak bir böleni yoktur birden başka. Bu yüzden 25 ile aralarında asaldır. 49 ile ortak bir böleni yoktur. Aralarında asaldır. 20 ile vardır. 2 böler. 33 ile vardır. 3 böler her ikisini. 91 sayısı 13 çarpı 7'dir. Bu yüzden 91 ile 12 aralarında asaldır. 35 sayısı 5 çarpı 7'dir. Yine Ortak bölenleri olmadığı için aralarında asaldır. 75 sayısı 3 çarpı 25'tir. Hem 12'yi hem de 75 sayısını 3 böler. Bu yüzden aralarında asal değildir. 12 ile 13 sayısı aralarında asaldır. 125 sayısı 5'in küpüdür. Hem 12'yi hem de 125'i birden başka bölen sayı olmadığı için yine aralarında asaldır diyoruz. Sayalım kaç taneymiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane diyoruz ve cevabımız Bursa olur. Soru 3. Yukarıdaki A, B, C ve D sayılarından hangi ikisi aralarında asaldır? Ne olacaktı? Ortakları olmayacaktı. A seçeneğine bakalım. A ve C demiş. A ve C'de ortakları 5 olduğundan dolayı aralarında asal değil. B ile D'ye bakalım. Her ikisinde de ne var? 2 de var, 3 de var. Bu yüzden aralarında asal değil. Ortakları ne olmayacak? Olmayacak. B ve C'ye bakalım. B'de 2, 3, 7, C'de 5 ile 11. Ortak bir sayı olmadığı için doğru cevabımız Ceyhan diyoruz. D'ye de bakalım. A ve D demiş. Her ikisinde de kim var? İkiler olduğu için aralarında asal değildir. Geldik dördüncü sorumuza. A, B ve C farklı asal sayılardır. Olduğuna göre en küçük K sayısı kaçtır diye sormuş. 3 tane en küçük asal sayıyı alalım. Bir tanesi 2, bir tanesi 3, bir tanesi de 5. Burada yapmamız gereken üssü en büyük olana en küçük değerini vermemiz gerekecek. Bu yüzden ben C'ye 2 dersem 2 üzeri 3 olur. A'ya 3 değerini veririm. B de buradan 5 olur. Bu çarpım bize K sayısını verecek. 3'ün karesi 9 çarpı 5, 2 üzeri 3 ise 8'dir. 8 çarpı 5 40, 40 çarpı 9 ise 360 olarak çıkar ve cevabımız Bursa olur. Soru 5. X ile Y aralarında asal iki doğal sayıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine verilen ifadeler aralarında asaldır? 4x ile 16y. Burada şunu demek istiyor. X ile Y'nin ortakları yokmuş. Çünkü aralarında asalmış. Ama hem 4'ü hem 16'yı iki sayısı böler. Bu yüzden A seçeneği olmaz. 3 ile 6 her ikisini 3 böler. Aralarında asal değildir. 12 ile 30'u 2 böler, aralarında asal değildir. Ama 5 ile 24'ü bölen bir sayı olmadığı için doğru cevabımız Denizli olur. Soru 6. İki doğal sayının birbirine oranı 3 bölü 4'tür. İki tane sayımız varmış. Bunlardan bir tanesi A, bir tanesi B olsun. Oranları 3 bölü 4 ise bir tanesine 3K diyorum, diğerine 4K diyorum ve aralarında aslında ne var? Çarpı işareti var. Bize diyor ki bunların ekoku 72 diyor. Ne yapıyorum hemen? Her iki sayının ekokunu buluyorum. Her ikisi K'ya bölünür. K'ya bölündü 4, K'ya bölündü 3. Her ikisini böldüğü için yuvarlak içerisine aldım. Bu yuvarlak içerisine aldığım bize neyi verecek? EBOB'u verecek. Devam edelim. 3'e bölünür 1, 4, 4'e bölünür 1. Ekok ise bunların çarpımıydı. Hemen yazıyorum. Ekok K çarpı 3 çarpı 4 kaça eşit olacak? 72'ye eşit olacak. Çünkü soruda verdi. Bu çarpım bize 12K'yı verir ve 12K 72'ye eşit. Her iki tarafı ben 12'ye böldüğüm zaman buradan K'nın değerini 6 olarak bulmuş olurum. Bize sorulan da zaten EBOB'tu. EBOB da K'ya eşit olduğu için cevabımız Bursa olur. Soru 7. Bir mağazada satılan bilgisayarın fiyatının 10.000 TL'si ödendikten sonra kalanı 2500 veya 3000 TL'lik taksitlerle ödenebilmektedir. Buna göre bu bilgisayarın fiyatı en az kaç TL'dir? Bu bilgisayar 2500 veya 3000 TL olarak ödenebiliyormuş. Demek ki hem 2500'ün hem de 3000'in bir katı olması gerekiyor. En az dediği için de en küçük katı olması gerekiyor. Bu yüzden neyi buluyoruz? Ekokunu buluyoruz. Hemen yanına bir tane çizgiyi çektim. Burada ikilerle üçlerle uğraşmıyoruz. Her ikisi direkt 100'e bölünür. 100'e bölündüğü zaman 30, 100'e bölündüğü zaman 25. Sonra 2'ye bölünür 15, 25. Sonra 3'e bölünür 5, 25. 5'e bölünür 1, 5. 5'e bölünür 1. Benim buradaki sayıların çarpımı ekoku verecek. 100 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 5. Çarpalım. 5 kere 5 25. 25 çarpı 3 75. 75 çarpı 2 150. 150 çarpı 100 ise 15.000 yapar. Demek ki hem 2500'ün hem de 3000'in en küçük ortak katı 15.000. Bu bilgisayarın zaten 10.000 TL'si de ödenmişti. 10.000 artı 15.000 dersek toplarsak bilgisayarın toplam fiyatı çıkmış olur. Buradan bizim cevabımız da Denizli olur. Soru 8. Çok iyi bildiğiniz ve kesinlikle doğru yapacağınız bir soru. Ne yapıyorum? 64'ten kaç tane var? Burada tabanlar eşit, üstlerinde görünmeyen 1 var. Kaç tane 64 var? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 64 üzeri 5 üssü 6. Kural neydi? Üssün üssü çarpılırdı. 64 üzeri 30 var mı seçeneklerde?
Yok. Bu yüzden 2'ye çevirelim. Kimi 2'ye çevirelim? 64'ü 2'ye çevirirsek 2 üzeri 6'dır. Üstünde kim var? 30 var. Üstün üstüne yapılır, çarpılır. 2 üzeri 180 olarak bizim cevabımız da çıkmış olur. Soru 9. 8 üzeri 20 sayısı 4 üzeri 15 sayısının kaç katıdır? Buna benzer sorular farklı konularda da gelir. Kaç katıdır derse eğer birinci sayıyı ikinci sayıya bölüyorum. Üslü sayılarda aklıma ne gelecek? Olay şu: 2'ye çevir, 3'e çevir, 5'e çevir. 8 kaça çevrilir? 2'ye hemen çevir. Yani 8 demek aslında 2 üzeri 3 demekti. Üstünde kim var? 20 var. 4 ne demekti? 4 2'nin karesi demekti. Üstünde kim var? 15 var. Çok iyi bildiğiniz bir kural. Nedir bu kural? Üstün üstü çarpılır. 2 üzeri 60 bölü 2 üzeri kaç oldu? 30 oldu. Buradaki aslındaki mantık şu. Bu artı 30 sayısı yukarı çıkıyor ya. Bunun mantığını açıklayalım. Ben üstteki 2 üzeri 60'ı alttaki küçük olan 2 üzeri 30'a benzetmek için ne yaptım? Parçaladım. Parça parça yazdım. Alttakine eşit oldu. Buradan ise 2 üzeri 30'lar gider ve cevabımız 2 üzeri 30 olarak çıkar. Bizim cevabımız da ne olur? Adana olur. Hemen geldik. Ne diyor? Eni 2 üzeri 25 santimetre, boyu 5 üzeri 25 santimetre olan bir dikdörtgenin alanının metrekare. Buraya dikkat edelim. Metrekare olarak bize soruyor. Hemen ne yapıyorum? Hemen bir tane dikdörtgen çiziyorum. Çizdim dikdörtgenimi. Eni dediği, yani eni dediği aslında kısa kenarı. Kısa kenarına ne demiş? 2 üzeri 25 santimetre demiş. Uzun kenarına 5 üzeri 25 santimetre demiş. Bize neyi soruyor? Alanı. Alan nasıl bulunur? Uzun kenar çarpı kısa kenardan bulunur. Çok iyi bildiğiniz bir özellik. Üstler aynı ise tabanlar çarpılır. 10 üzeri 25 olur. Biz ne olarak bulduk? Biz santimetre ile santimetreyi çarptığımız zaman santimetre kare oluyor. Bu yüzden santimetre kare olduk. Bizde ne diyor? Metrekareye çevir diyor. Kendi kodlamam vardı benim. Kahraman Hüsnü damdaki merdivenden düşünce ceketi mosmor oldu. Saçma ama akılda kalıyor. Şimdi biz santimetre kare olarak bulduk. Bunlar desimetre kare, metre kare, dekametre kare, hektometre kare, kilometre kare. Santimetre kareden benim metre kareye çıkmam lazım. Kaç tane çıktım? 2 tane çıktım. Bu yüzden her çıkış alan olduğu için 100 ile çarpıyorum. 100 10 üzeri 2'dir. Yukarı çıkarken yine 10 üzeri 2 ile çarptığımız zaman 10 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 2'den 10 üzeri 4'e ne yapmam lazım? Bölmem lazım. Neden?
Çünkü yukarı çıkıyoruz. 10 üzeri 25 bulmuştuk. 10 üzeri 4'e bölersem benim cevabım 10 üzeri 21 Denizli olarak çıkar. Bakın hemen 10 üzeri 25 de vermiş. Neden? Çünkü bizi B seçeneğine düşürmek için. Geldik 11'e. İşlemin sonucu kaç basamaklıdır? Eğer kaç basamaklı diyorsa aklıma hangi sayılar gelecek? 2 gelecek, 5 gelecek. Yani 2 ve 5'e çevir diyor. 9 çevrilmez. Bu yüzden aynen yazdım. 2 üzeri 15 var. Sorumu yazayım tekrardan. 5 üzeri 12. Bu tür sorularda kaç basamaklı sorularında 2 ve 5'lerden üssü büyük olanı küçük olana ne yapıyorum? Benzetiyorum. Yani parçalama işlemi yapıyorum. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 12 oldu. Çarpı 5 üzeri 12 oldu. Burada üsler benzedi. Diğer kalan sayılarımızı yazalım. 9 çarpı 2 üzeri 3 ise 8'dir. Üsler aynı olduğu için tabanlar çarpıldı. 10 üzeri 12 oldu. Son hamlemi yapıyorum. 9 çarpı 8 72 oldu. 72 çarpı 10 üzeri 12. 72'nin yanına 12 tane 0 geldiği zaman kaç basamaklı olur? 12, 13, 14 basamaklı olur ve cevabımız Bursa oldu. Soru 12. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Sorumu ben önce yazıyorum. Neden? Bir taraftan yazarken de ne yapmam gerektiğini düşünüyorum. Üslü sayılar mantık neydi? 2'ye çevir, 3'e çevir, 5'e çevir. Olay bu kadar basit. Hemen çevirelim. 15 ben parçalamak istiyorum. 3 çarpı 5 haline getirdim. Üzerinde 4 var. 25 5'in karesidir. Üstünde 8 var. 16 2 üzeri 4'tür. Üstünde 5 var. 81 3 üzeri 4'tür. Üstünde kim var? 4 var. Buradaki 4 hem 3'e ait. Bu yüzden 3 üzeri 4 hem de 5'e ait olduğu için 5 üzeri 4 yazdım. Üstün üstü çarpılırdı. 5 üzeri 16 çarpı 2 üzeri 20 çarpı 3 üzeri 16. İlk başta 3 var. Tabanlar aynı, üstler toplanır. 3 üzeri 20 çarpı tabanlar aynı, 5'ler aynı, üstlerini topladım. 5 üzeri 20. Bir de 2 üzeri 20 var. Bakın tüm üstler birbirine eşit oldu. Bu yüzden tabanları çarpabilirim. Çarptığım zaman 3 çarpı 5 15, 15 çarpı 2 ise 30 olur. Üstünde kim var? 20 var. O zaman cevabımız ne? Cevabımız Ceyhan. Soru 13. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlıştır? Lgs bu tür soruları sever. Kaç tane 2 üzeri 7 var? 4 tane 2 üzeri 7 var. 4 hemen çevir kime? 2'ye. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 7. Tabanlar aynı. Üstleri topla 2 üzeri 9. A doğru. B'ye bakalım. 5'ler tabanlar aynı. Üstler toplanırdan 5 üzeri ne oldu? 9 oldu. Bize Eşit olarak ne verdi? 125 üzeri 3 verdi. Ben ne yapıyorum? 125 gördüm. Hemen 5 üzeri 3 yazdım. Yani 5'e çevirdim. Üstünde 3 var. Üstün üstü çarpılır. Bu da 5 üzeri 9 olur ve yine doğru olur. C'ye bakalım. Üstler aynı. Tabanlar çarpıldığı zaman 8 üzeri 10 olur. Ama seçeneklerde ne demiş? Eşitlikte ne demiş? 8 üzeri 30 demiş. Demek ki C yanlış diyoruz. D'ye de bakalım. Bakmamızın amacı zaten öğrenmek olduğu için bakıyoruz. 100 demiş. Farklı bir renk alayım. Mavi alayım. 100 eşit demiş. Pardon. 100 çarpı 2 üzeri 7 eşit demiş. 5'in karesi çarpı 2 üzeri 9. Doğru mu? 100 nedir? 100 25 çarpı 4 değil midir? 25 de 5'in karesidir. 4 de 2'nin karesidir. Bir de yanında kim var? 2 üzeri 7 var. İkiler, tabanlar aynı. Üstler toplandığı zaman ne olur? 2 üzeri 9 olur. Bir de çarpı 5'in karesi var. Bu eşitlik de doğru olmuş oldu. Ve cevabımız Ceyhan dedik. Bir sonraki soruya geçtik. Burada ne var? Kaç tane sıfır var? 1, 2, 3, 4. Yani aslında ben bunu 10 üzeri 4 olarak yazabilirim. Üstünde kim var? 7. Kaç tane sıfır var? 2. 10 üzeri 2 yazarım. Üstünde kim var? X eksi 1 var. Eşit olacakmış. Kime? 10 üzeri 16'ya. Üstünüsü çarpılırdı. 10 üzeri 28 bölü 10 üzeri 2'yi ne yapıyorum? Hem x'le çarpıyorum. 2x. 2'yi hem de 1 ile çarpıyorum. Eksi de var. Eksi 2 oldu. Eşit olacak 10 üzeri 16'ya. Onlar aynı. Tabanlar aynı. Bölme yaparken bu üstündeki sayılar yukarı çıkarken işaret değiştirecek. 10 üzeri 28, 2x yukarı çıktığı zaman işaret değiştirdi. Eksi 2x oldu. Eksi 2 de yukarı çıktı. Artı 2 oldu. Ne eşit? 10 üzeri 16'ya eşit. Eşitliklerde onlar aynı ise, eşit ise bu üstleri de ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bu yüzden 28 artı 2 daha 30 eksi 2x eşittir 16. Ben 16'yı eşitliğin sol tarafına, eksi 2x'i eşitliğin sağ tarafına gönderiyorum. 30 eksi 16 eşittir 2x'e. 30 eksi 16 14 yapar. 14 2x ise her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman x ne çıkar? 7 olarak çıkar. Bizim cevabımız da Bursa olur. Soru 15 çok kolay bir soru. Ne yapıyorum? Hemen 72 çarpanlarına, asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böl 36, 2'ye böl 18, 2'ye böl 9, 3'e böl 3, 3'e böl 1. Ben aslında 72 yerine ne yazabilirim? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 yazabilirim. Üstünde kim vardı? X vardı. Bakın soruda 72 üzeri x dedi. Ben 72 yerine burada asal çarpanlarına ayrılmış şekilde yazdım. Bu x hepsine ait değil mi? Buradaki x evet hepsine ait. Bu yüzden 2 üzeri x, 2 üzeri x, 2 üzeri x, 3 üzeri x, 3 üzeri x'e dönüştü. Soruda zaten bana demişti ki soruya baktığım zaman 2 üzeri x gördüğün yere a yaz. Bu a çarpı a çarpı a. 3 üzeri x de b'ye eşit. Bu yüzden b yaz. 3 tane a'yı yan yana çarparsak a küp çarpı b ile b'yi çarparsak b kare çıkar. Sonuç a küp b kare. Seçeneklerde hangisi? Denizli ve doğru cevabımız D diyoruz. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Hangi kitabı açarsak açalım bu soruyla kesinlikle karşılaşırız. Klasik bir soru. Nasıl yapıyorum? 1 kere 4 4. 5 daha 9. Ne oldu? 9 bölü 4 oldu. Çarpı 1 kere 9 9. Çıkar 5'i 4. 4 bölü 9. Çarpı 2 çarpı 16 32. Çıkar 7'yi 25 bölü 16 çarpı kök içinde 256. 9 dışarı 3 olarak 4 dışarı 2 olarak çıkar. 4 dışarı 2 olarak çıkar. 9 dışarı 3 olarak çıkar. 25 dışarı 5 diye çıkar. 16 dışarı 4 diye çıkar. 256 neyin karesiydi? 16'nın karesiydi. Bu yüzden dışarı 16 olarak çıktı. Sadeleştirmeleri yapalım. 2'ler gider, 3'ler gider. 16 4'e bölünür. 4, 4 çarpı 5 ise 20 olarak çıkar ve cevabımız Bilecik olarak çıkar. Soru 17 ile devam ediyoruz. ABCD karesinin alanı 256 santimetre kareymiş. Hemen geldim karenin içerisine 256 yazdım. Yuvarlak içerisine alın. Alan olduğu belli olsun ve bu bizim taktiğimiz olsun. Alanı 256 ise ve bu bir kare ise bir kenarı x ise diğer kenarı nedir? X'tir. Alan x çarpı x ne eşitmiş? 256'ya. X ile x'i çarptım. X kare eşittir 256 ise benim bu kareyi yok etmem için her iki tarafın karekökünü almam gerekir. Karekökünü aldık. X kare dışarı x olarak çıktı. 256 sayısı 16'nın karesi olduğu için dışarı 16 olarak çıktı. Neyi buldum? X'i. Yani karenin bir kenarını ben ne buldum? 16 buldum. Diğer kenarda ne olacak? 16 olacak. Ama ben CE'yi bilmiyorum. Buraya da Y diyelim. Dik üçgenin alanı dik kenarları çarpıyorum. 2'ye bölüyorum.
Ve alanın bana 48 santimetre kare olduğu verilmiş. 16'yı 2'ye böldüm. 8 çarpı y'nin 48 olması gerekiyor. Y'yi bulmak için her iki tarafı y'nin yanındaki sayıya böldüm. Yani 8'e böldüm. 48 bölü 8 6 olarak çıktı. Demek ki y'nin değeri 6. Bize DE sorulmuştu. Bu uzunluk 16 artı 6'dan cevabım 22 olarak çıkar. A, B ve C sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Nasıl yapıyorum? Hemen hepsini dışarıda olan sayıları içeri atıyorum. A buradan 3 içeri 9 olarak girer. 9 çarpı 10'dan kök 90. 3'ü içeri attığım zaman 9 olarak girdi. Yanında 13 vardı. Çarpılırsa 9 çarpı 13 kök içinde 117 yapar. C'ye bakalım. 6'yı içeri attığım zaman 36 oldu. Yanında 3 oldu. 36 çarpı 3 ise kök içinde 108 olur. En küçük hangisi? En küçük burada A. A'dan sonra C gelir. C'den sonra da B gelir. Bizim cevabımız da A, C, B Denizli olur. Soru 19 ile devam ediyorum. Önce parantez içine yapmam gerekiyor. Kök 24. Yukarıda yapalım. 4 çarpı 6'dır. 4 dışarı 2 olarak çıkar. 2 kök 6'ya eşit olur. Eksi kök 6 çarpı kök 32'yi bulalım. Kök 32 nedir? 16 çarpı 2'dir. 16 dışarı 4 olarak çıkar ve 4 kök 2 olarak bulurum. Kimi? Kök 32'yi. Artı kök 2. Kök 3'ümüz var. 2 kök 6'dan 1 kök 6 çıkarsa kök 6. 4 kök 2, 1 kök 2 daha 5 kök 2 yapar. Şimdi bu üçünü çarpalım. Kök 3 çarpı kök 6 çarpı 5 kök 2 eşittir diyorum. 5 dışarıda, 3 kere 6 18, 18 çarpı 2 36 yapar. Köklü sayılarda çarpma nasıl yapılırdı? Kısaca içindekiler ile içindekiler çarpılır, dışındakiler ile dışındakiler çarpılırdı. 36 sayısı da dışarı 6 olarak çıkar. 5 ile çarpıldığı zaman da sonucumuz 30 Ceyhan olur. Soru 20 ve son sorumuz. Yukarıdaki sayı doğrusunda K ve L noktaları arası uzaklık kök 53. Bu uzaklık kök 53'müş olduğuna göre K noktasına karşılık gelen sayı aşağıdaki hangi iki sayı arasındadır diye sormuş. Şimdi ne yapalım? Kök 53'ten bir önceki tam kare sayımız 49. Bir sonraki tam kare sayımız 64. Her ikisini karekök içinde yazdığımız zaman 49, 7, 64, 8 olarak çıkar. 53 sayısı 49'a 4 yakın, 53 sayısı 64'e 11 yakın. Demek ki 7'ye daha yakın olacak. Tam ortalarındaki sayı 7,5'tu ama 7'ye daha yakın olduğundan dolayı benim bu kök 53 sayısının yaklaşık değeri 7,2 gibi bir değer alır. Aslında benim KL uzunluğu kaçmış? Ortalama 7,2. Ben 15 sayısından 7,2'yi çıkarmam gerekiyor. Çıkartalım. 10'dan 2 çıktı 8. 14'ten 7 çıktı 7. 7,8 gibi bir değer çıkar. Bu 7,8 ise 8 ile 7 arasında olur. Demek ki bizim doğru cevabımız da Bursa olacak diyoruz ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.